Merhaba arkadaşlar, Yatırımsız Kazanç kanalına tekrardan hoş geldiniz. Daha önce çektiğimiz videoları kanalımıza girip seyredebilirsiniz. Eğer bu videoya rastgele denk geldiyseniz kripto paralar hakkında bilgi almak için ilk önce bu videomuzu, daha sonra nasıl ücretsiz kripto para kasarım bu diğer videolarımızı ve son attığım videoyu izleyerek attığım sitelerden kripto para kazanabilirsiniz. Bugün arkadaşlar Faucet Crypto sitesinin tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar Faucet Crypto sitesi birçok farklı kripto para çekebildiğimiz, birçok farklı kripto para elde edebileceğimiz bir sitedir. Size hangi kripto paraların olduğunu şöyle göstereyim kısaca. Bitcoin Cash, Bitcoin, işte gördüğünüz gibi BitTorrent var, Dash var, Ethereum var, Dogecoin var. Bayağı geniş bir havzası var bu sitenin. Litecoin var, işte burada Redcoin var, Rovecoin var, yeni coinler var, Tron var, Horizen var, Zcash var. Gördüğünüz gibi birçok kripto para çekebildiğimiz, tamamen yatırımsız, sıfır yatırımlı para kazanabileceğimiz bir site. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmına atacağım linkini, oradan Faucet Crypto sitesine üye olup buraya yönlendireceksiniz. Burada name diyerek isminizi, mail adresinizi, kendiniz özel pasaportunuzu gördükten sonra Register diyerek kayıt olabilirsiniz. Mailinize gelen doğrulamayı doğruladıktan sonra üye olup para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi sitemize geçelim. Neden sekme açtığımı şöyle söyleyeyim. İnternet biraz yavaş, o yüzden beklemenizi istemediğim için. Öncelikle siteye üye olduğunuzda ana sayfaya geleceksiniz. Böyle bir ana sayfa olacak önünüzde. Arkadaşlar sitenin önemli olan yeri burası. Bakın bu gördüğünüz 5 yer bizim sürekli yaptığımız yer burası. Burada olacağız. Başka yerde olmayacağız. Onun için sadece burayla ilgilenmek daha mantıklı. Gördüğünüz gibi burada ilk olarak yarım saatte bir sistem size bonus veriyor. Yarım saatte bir girip bu bonusu alabilirsiniz. Bonus da bize ne kadar verdiğini de yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi 24 coin verecek. Peki bu altınlar, coinlerin ne kadar değeri var derseniz gördüğünüz gibi bakın burada bir coin'in 0.1 satoshi olarak bize değeri olduğunu gösteriyor. Bu sistemin en önemli şeyi seviyedir. Bakın şu an benim burada seviyem 122. Seviyeniz arttıkça para kazanma miktarınız artıyor. Ne kadar seviye kasarsanız o kadar kazancınız artar. Yarım saatte bir yarım saatlik bonusu buradan alabilirsiniz. Bakın bonus alalım. 1466 vardı. Bakın 1491 oldu. Evet, yarım saatte bir girip bu bonusu alarak siteye başlayabilirsiniz. Daha sonra burada bilgisayar bağlantıları bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Görüyorsunuz bir sürü 16 tane, toplamda 20-22 tane olacak. Ben birkaçına tıkladım daha önce. Bilgisayar bağlantıları, bakın bu bilgisayar bağlantılarını 40 saniye bekliyorsunuz bastıktan sonra. Ve bunu geçtiğinizde size 34 coin veriyor. Bakın normalde siz ilk üye olduğunuzda bu sistem size 30 coin verecek. Şu an benim seviyem 122 olduğu için ayrıca 4.58 coin fazla alıyorum. Hani seviyeniz ne kadar artarsa coin'iniz o kadar artıyor. Şu an benim 122 seviye olmam sizi korkutmasın. Her gün şurada gördüğünüz hepsini tamamladığınızda en az bir 10-15 seviye artarsınız. Yani bu seviyeye çok kolay gelebilirsiniz. Bakın burada 16 saniyelik videolar var, bağlantılar var. Bunlar daha düşük veriyor. Süre arttıkça kazanç da artıyor. Bir sonraki bağlantılarımız reklam. Gördüğünüz gibi burada bakın X'in reklamı var. 48 coin veriyor bize tıkladığımızda. Ondan sonra bir diğeri yine 48 veriyor. Bakın burada 19 veriyor. Bunlar kendi sistemin bağlantıları. Şimdi burada 5 tane var ama burada 23 gösteriyor. Bakın o da şurada gördüğünüz gibi yanında 7 yazıyor. Aslında 7 bağlantı var. Her tıkladığınızda burada sayı azalır. 0 olduğunda bırakırsınız. Bu 3 tanesinden 7, 7, 7, 7, 14, 21 tane, toplam 23 tane gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası da ödül kısmı. Burada biz ödülleri topluyoruz. Bakın girdiğinizde şu an bakın seviye 10 olduğunuzda sistem 33 altın vereceğini söylüyor. Bakın ben onları topladığım için şu an ben de üstüne tıkladığımda görüyorsunuz tıklama işareti gelmiyor. Her seviye arttığınızda size daha fazla veriyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an ben 122 seviyedeyim. 150'ye ulaştığımda 250 altın verecek bana ayrıca sistem hediye olarak. Burada bilgisayar bağlantısı var. PTC yazıyor gördüğünüz gibi. Bunlar da haftalık haftalık veriyor. Gördüğünüz gibi bakın şu an 25 coin'lik açılmış. Basayım bakın coin'im 1419. Evet gördüğünüz gibi 1500'e çıktı. Ayrıca tekrar geliyoruz PTC'ye. Bakın burada haftada 40 kere bu bağlantılara tıkladığımda bana 54 XP verecek. Bu XP ne işe yaradığını sorarsanız arkadaşlar XP bizim seviye atlamamızı sağlıyor. Bakın şu an diyor ki benim 123. seviye yükselmek için 168 XP ihtiyacım olduğunu söylüyor. Bakın tıkladığımda bana 54 XP verecek. Evet bakın geldiğimde 160, 180, 170 gibi bir sayıydı. 114'e düştü bakın. Daha sonra arkadaşlar burada bağlantı var. Yani şurasının görevleri var. Buralara tıkladığımda bakın bu da günlük bunlar. PTC haftalık, bunlar günlük. Burada günlük 5 kere tıkladığımda 10 XP, işte 10 kere tıkladığımda 20, 30 kere tıkladığımda 15 kere tıkladığımda 30 XP, 20 kere tıkladığımda da 40 XP vereceğini söylüyor. Ve son olarak da günlük bonus var. Yani her gün bu bonusu veriyor girdiğinizde sisteme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son olarak da burası var. Burası da reklam.
Reklam demeyelim, ne diyelim, reklam değil de işte video izlediğiniz, anket doldurduğunuz. Arkadaşlar anketler çok önemli. Bakın burada anket doldurma işi çok önemli. Bir anket adam akıllı doldurduğunuzda, bitirdiğinizde size en az 5-6 bin coin veriyor. Bu da nereden bakarsanız 100'e yakın Dogecoin, işte ne bileyim 50 cent, 1 dolara yakın kazanç sağlıyor. Bakın arkadaşlar anketin de size püf noktasını söyleyeyim. Hiç bunlarla uğraşmayın. Bakın burada gördüğünüz butona tıklayın. Bu 3 gördüğünüz anket gibi anket yazan şey aslında profil anketi. Bunları doldurduktan sonra gelin her gün buraya tıklayın. Eğer burası 3'ten fazla olursa bilin ki anket var. 4 olduğuna gelin tıklayın. Başta zaten coin miktarı yazacak. Tıklayın, anketi doldurun. Anketi dikkatli doldurun. Tam doldurduğunuzda iyi miktarda bir coin kazanırsınız ve bir anket doldurduğunuzda en az 8-10 seviye artabilirsiniz. Ve arkadaşlar son olarak burada Withdraw'a geliyoruz. Çekim talebine. Withdraw'a geldiğimizde çekim yapabiliriz. Burada çekmek istediğimiz coin'i seçeceğiz. Mesela ben size göstermek için bugün Tron çekeceğim. Bakın 1500 coin'im var. Bu da 1.59 Tron yapıyor. Ben aslında normalde BitTorrent çekiyorum. Hani BitTorrent biriktiriyorum ama size göstermek için BitTorrent Faucet Pay'da olmadığı için bakın BitTorrent çeksem 132 Bitcoin BitTorrent yapıyor. Ama Faucet Pay'da BitTorrent olmadığı için ben Tron üzerinden göstereceğim size. Bakın Withdraw diyoruz. Burada direkt çekim diyoruz. Ondan sonra zaten kendi miktarı yazıyor. Buraya adresimizi kopyaladık. Bakalım Faucet'teki adresimiz mi? Bir kontrol edelim. Deposito'ya geleceğiz. Faucet'e gelip depozito kısmında. Bakalım Tron adresimiz sonu D ile bitiyor. Evet, burada son D ile bitiyor. Evet. Withdraw dediğimizde çekim talebi vermiş bulunuyoruz. Bakın onaylanacak mı? Şurada onaylandığı zaman evet bakın onaylandığı söyleniyor. Evet, hemen nereden? History'e gelip buradan onay aldığına bakın. Evet, şu an onaylandı ve çekim gönderildi diyor. Faucet'e gelip sayfamızı yenilediğimizde evet bakın görüyorsunuz gelmiş buraya. Bakın burada bunu tamamlamak için arkadaşlar şu bağlantıyı tıklayacaksınız. Bazen hesabınıza para geldiğinde direkt aktarılmaz. Bu bağlantıyı tıklayacaksınız. Bilgisayar sizin bot olup olmamadığınızı anlaması için bu bağlantıyı tıklamanız lazım. Bakın transfer yapılmaktadır. Evet, transfer yapıldı diyor. Bakın şimdi ana sayfamıza geldiğimizde evet daha gelmemiş. Tam transfer olmadı. Evet, gördüğünüz gibi Faucet Pay'dan çektik. 1.54 Tron çektik.
Faucet Pay'a. Evet, bakın gördüğünüz gibi geldi ve şu an evet çekim onaylandı. Ana sayfaya geldiğimizde bakın çekimi bakiyemizde görüyoruz. Evet, gördüğünüz 1.57 tron geldi. Şu an burası 0.8 12, yani 4 cent olarak bir miktar geldi. Arkadaşlar ne kadar çok tıklarsanız o kadar çok kazancınız artar. Ne kadar çok reklama tıklarsanız o kadar çok artar. Bakın bu da benim daha önceki çekimlerim gördüğünüz gibi. 3000 coin çekmişim. 243 BTT. Bakın size ilk çekimini göstereceğim. İlk bakın 500 coin çekmişim. Litecoin olarak. Bakın 500 coin 4 Dogecoin yapıyormuş. Ama daha sonra Dogecoin fırladıktan sonra bu miktar azaldı. Bakın. Evet, şurada gördüm. Bakın 1000 Dogecoin çektim. 7. Normalde 500'e 4 ise 8 olması lazım ama gördüğünüz gibi kripto paralar her gün artıyor. Ne kadar çok biriktirirsek ileride o kadar çok kazanç sağlayacağız. Arkadaşlar kanalımızı takip edip ve videolarımızı beğenirseniz daha çok video gelecek. Merak ettiğiniz soruları